Evet, herkese yeniden selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımızın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yaklaşık bir aydır yapmış olduğum antrenman prensibi Push Pull Legs'ten itiş gününü göstereceğiz. Naizane bildiğim, kendimde uyguladığım antrenman sistemlerini ufak ufak sizlere göstermeye çalışacağım. Haydi antrenmana geçelim, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, antrenmanımıza geçiyoruz. Ee, genelde ben zorlandığım hareketlere ilk olarak yer veriyorum. Ee, üstelik üst göğsümde biraz eksik kaldığı için bu harekette de bir tık zorlandığım için e, takribi e, bir sene önce benim köprücük kemiğim kırılmıştı. O yüzden yüksek kilolarda biraz ağrı yapabiliyor. Onun için ilk hareket olarak bunu seçtim. Incline Smith Machine yapacağız. Haydi hareketimize geçelim. Büyüme dönemlerinde genelde bunda sekiz on tekrar da yapabilirsiniz. Ee, ben şu an ilk e, setlerimde e, on iki tekrara kadar çıkıyorum. Hem göğsü biraz daha ısıtmak açısından. E, sekiz on, on iki de yapabilirsiniz. Benim tercihim sekiz ile on arası oluyor genelde ağır kilolarda. üç setten veya dört setten uyguluyorum. Bundan sonra bir pres hareketimiz daha var. Onun sonrasında fly yapacağız. Ve itişimizin ilk günü, ilk hareketleri bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, ilk iki setimiz bitti. Ee, yavaş yavaş kilo artışlarına gidiyoruz. Ee, yine ben on iki tekrar yaptım. Aslında genelde aman aman sayı saymam. Sadece yüksek kiloları sekiz ve on tekrar yapmaya çalışıyorum. Eğer gücüm yetiyorsa tabii ki on tekrarda da geçiyorum. on iki tekrarda geçtiğim oluyor. Onun dışında dört set yapacağım bu sefer. üçüncü setimize yine kilo arttırarak giriyoruz. Haydi geçelim.
Evet arkadaşlar, Incline Smith Machine'da presimiz bitti. İkinci hareketimize geçtik. Chest press benim de çok sevdiğim bir hareket. Ee, göğsün hacim alması açısından, dolması açısından e, favori egzersizim diyebilirim. Bunda kritik nokta ileride kollarınızı tam kilitlememeniz gerekiyor. Kollarınızı tam kilitlediğiniz zaman tricepsleri de sinerjist kasları daha da çok aktif etmiş olursunuz. Böylelikle güç dağılımını hem kan dolaşımı dağılımını hem kola hem göğüse eşit şekilde dağıtırsınız. Ama kolları kırdığınız zaman bir tık daha göğsünüzde şiddeti daha da fazla hissedersiniz. Haydi uzatmadan harekete geçelim. Arkadaşlar ikinci setimiz de bitti. Bu arada ben de bittim. Ee, bunda çok fazla tekrar çıkmıyor çünkü e, ilk hareketimiz de pres olduğu için, bir de onda yüksek tekrar yaptığım için bir tık zorluyor. Bir de dediğim gibi daha önceki sakatlığım, köprücük kemiğimdeki kırık bir tık benden güç kaybı da yaptı. Ne yazık ki onun sonrasında bilinçsiz antrenman yapmaktan dolayı kuvvetlendiremedim de bundan dolayı güç kaybım biraz da olsa, seneler de geçse biraz farkına vardırıyor. Rehabilite egzersizi veya kuvvetlendirici hiçbir egzersiz yapmadığım için onun şu an biraz maalesef ki ceremesini çekiyoruz ama pes etmek yok. Üçüncü setimize devam ediyoruz. Durdurmana gerek yok. Evet arkadaşlar, iki presimiz de Allah'a çok şükür ki bitti. <laughs> Dediğim gibi ben de bittim. Şimdi bir de chest fly ekleyeceğiz. Son hareket hem laktik asiti dağıtmak açısından hem bir sonraki omuz antrenmanı, yani bundan bir sonraki hareketimiz Smith Machine'da shoulder press yapacağız. Onun için gerektiği sürece laktik asiti dağıtması için göğüsü, omuzu vesaire biraz daha rahatlatmak için üçüncü hareketimizi fly olarak belirliyoruz. Bunu makine veya dumbbell'da da yapabilirsiniz. Ben negatifi de pozitifi de biraz daha gerilimi yüksek olduğu için e, kabloda tercih ediyorum. Diğerleri sizin seçiminize kalmış. Haydi antrenmana geçelim.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving.
Üçüncü setimizdeyiz arkadaşlar. Bunun sonrasında son bir set kalıyor. Ee, şimdilik göğüs antrenmanı iyi ilerliyor benim açımdan. Ee, bunun sonrasında omuza geçeceğiz, shoulder press'e. Haydi üçüncü seti de tamamlayalım.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience.
Bu arada kameraman kardeşimiz <laughs> hakkını veriyor. Şuraya bir yere de kameraman arkadaşımızın Instagram'ında ona sözüm olsun ekleyeceğiz. Üçüncü setimiz de bitti. Biraz dinlenip son setimizi yapacağız. Onun sonrasında <laughs> ne oldu Görkem hocam, hoşuna mı gitti? Onun sonrasında incline, pardon bak beni de şaşırttın. Onun sonrasında shoulder press'e geçiş yapacağız. Görüşmek üzere.
Patience, boy, you love with the cold hard hatred. I can feel the vibration, feet in the streets, it's a new sensation.
Evet. Görkem Dikmen hocam Kral Şakir olanı al dedi. Omuz da iyi gider dedi. İnsülini dengede tutar dedi. Öyle mi hocam? <laughs> Evet, ikinci e, kas grubumuza geçtik. Suratımdan anlaşılacağı üzere de gerçekten çok yoruldum. Yorucu bir antrenman. E, Smith Machine'da shoulder press yapıyorum genel olarak. Dediğim gibi köprücük kemiğim biraz bende koordinasyon bozukluğu da yaratabiliyor. Ee, bunun da üstüne gideceğiz zamanla. Ama e, en iyisi benim açımdan dumbbell vesaire olsa da mecburiyetten şu anlık shoulder press'i Smith Machine'da tercih ediyorum. Hem biraz daha koordinasyonu düzgün olabiliyor, hem biraz daha kas grubunu hissedebiliyorum. İlk setimize dinlenmeden geçelim.
I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Evet arkadaşlar, shoulder press bitti. Ee, omuz da iyi ilerliyor şu anlık. Şimdi dediğim gibi lateral raise'e geçtik. Drop setli bir lateral raise yapacağız. Ee, üçlü bir drop set olacak. Son derece can yakıcı oluyor. Pump'ı da zirveye taşımaya çalışacağız. Bunun sonrasında belki bent over raise yapabiliriz. Ve belki face pull up yapabiliriz. <laughs> Hareketin akışına göre artık onu da e, belirleyeceğiz. Haydi setimize geçelim.
Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Evet. Kameraman arkadaşı soruyorum. Sence tişört çıkarma vakti geldi mi kardeşim? Bakalım bir şeyler var mı? Mikrofonu unutmayalım. Mikrofon mikrofon dediniz, başımın etini yediniz. Bunu da sırf sizin için aldım. Evet. Dördüncü ve son setimize geçiyoruz. Bu set sonrası bir de arka omuz yapacağız. Pump olabildiysek inşallah. Son setimize başlıyoruz. Hoppa.
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Oh, bir de lateral raise'de e, ufak bir nüans vereceğim. Lateral raise'de bazı kişiler e, kolların dümdüz olmasını öneriyor. Benim nacizane kendi fikrim, aldığım verim veya hissiyat olarak söylediğim, tecrübe ettiğim kadarıyla Dirseklerinizi bir tık kırıp güçler dirsekte olacak şekilde yukarı kaldırmak. Yukarı çıkarırken de vücudunu el verebildiğince rotasyon yapmanız gerekiyor. Rotasyon yaptığınız takdirde front, ön başı çoğunlukla, yüzde yüzü çoğunlukla ortadan kaldırıp şiddetin hepsini medial başa vermiş olursunuz. Bir deneyin, tecrübe edin. Değil mi hocam? Bitirdik. Evet arkadaşlar. Omuzumuzda üçüncü hareketimize geldik. Ee, bent over raise yapacağız. Ee, ama ben biraz daha değiştirip one arm dumbbell bent over raise yapacağım. Yani arkada bir tık daha üstleri daha iyi hissiyatını hissetmek açısından ayakta yapacağım egzersizi. Ee, genellikle yüksek kilolar tercih ediyorum. Tekli yapışlarda, one arm dediğimiz tekli yapışlarda daha çok hissiyatım artıyor. Uzatmadan harekete geçelim. üç set yapacağız. Tekrar sayımız yok.
I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
Evet arkadaşlar. Kral Şakir eşliğinde antrenmanımıza devam ediyoruz. Buradan yeğenim Berat'a çok çok selamlar. Bir gün senin için bunlar bana sponsor olarak gelecek. Berat'cığım. Kameramanımıza teslim ediyoruz. Bent over raise'ımızı da bitirdik. Ee, son kas grubumuz arka koldan devam edeceğiz. Ben bunda daha çok dar tutuşundan kaynaklı e, V-bar'ı tercih ediyorum. V-bar pushdown. E, verim aldığımda bir hareket. E, bunda önemli olan tüyo, dirseklerimizi, tricepsin tüm başlarını aktive etmek için tam yukarı kadar çıkartıp tam aşağı kadar indirmemiz lazım. Fleksiyonu, yani full range of motion dediğimiz olayı burada tamamen gerçekleştirmemiz lazım. Sadece yüksek kilo uğruna, ego uğruna aşağıda sadece pres yaparsanız kolunuzun bütün başlarını çalıştırmış olmazsınız. Ego lifting yapmıyoruz değil mi hocam? Ego fitness de yapmıyoruz. O yüzden başlıyoruz. İlk hareketimiz V-bar push down. Hoppa.
Evet arkadaşlar, antrenmanımızın sonuna geldik. Yorucu ve keyifli bir antrenmandı. Ee, nacizane size son bir aydır yaptığım antrenman prensibi ve antrenman sistemini sizlere göstermeye çalıştım yeterince. Ee, dönemsel olarak antrenman prensiplerim değişiyor. Sadece şu an hacim alma konusunda biraz güçlük çektiğim için e, push pull legs antrenmanını tercih ediyorum. Ee, sizin de önerdiğiniz belli bir soru, cevap veya video önerisi olursa aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, mikrofon mikrofon dediniz, <laughs> ses dediniz. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmadım. Tekrardan gittim mikrofon aldım. Ee, şaka bir tarafa, iyi veya kötü bütün önerileriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım çok daha iyi yerlerde buluşmak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimi artık nereye sığarsa buralarda bir yerde bırakırım. Instagram'dan da herhangi bir öneri ve soru cevabınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.